Öncelikle hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Baran Pro ve Poyraz var. Poyraz'ın ismi biraz garip. Bugün onlarla beraber Brawl Stars oynayacak. Onlar biraz acemi. Poyraz bu arada oyunun kanalı. Ha, bekle. Şimdi Poyraz, Baran siz hazır. Şuna basın.
Tamam, hazıra basalım.
Sen de bas. Ben de bir karakter seçip geliyorum.
Ben
Tamam Yusuf abi.
Bekleyin.
bastım, elim bastığı yere.
Şuraya bas.
Ben niye şey yapıyorum? Şey yapayım.
Bekleyin. Şimdi adamları saldıracağız ve o topu alıp gol atmaya çalışacağız. Tamam mı?
Tamam.
Ben hiç yapamam.
Ve onların bize gol atmaması lazım. Sen sadece adamları saldır Poyraz. Sen de Baran.
Tamam.
Golleri ben atarım.
Tamam.
Ama beni koruyun, beni koruyun.
Seni mi? Neredesin sen? Şu müzik çalar.
Bekleyin. Size
Her şifa verdin bana. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi <gasps> adamlar geldi.
Eyvah.
Baran saldır, Baran saldır.
Oğlum yürüyün gidin.
Aa, bize özel gücünü attı. Of.
Deli misiniz?
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Ben öldüm.
Tamam, öldüysen.
Arkadaşlar bu arada ben öldüm. Kusura bakmayın. Birazcık Brawl Stars'ta iyi değilim.
Ateş edemiyorum arkadaşlar. Şifa verdim, al. Poyraz al, canını doldur. Ateş et. Sarı tuşa bas. Hayır Baran beni kurtar. Baran. Çabuk şuradaki El Primo'yu öldür.
Neredesin?
Kaleye gol atacak yoksa.
El Primo mu?
Evet.
Aha. Oğlum işim bitti El Primo.
Ben öldüm.
Oha.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ya El Primo çok güçlü. Ben öldüm.
Sen de mi öldün?
Evet ben öldüm. El Primo çok güçlü. Zor ölüyor lan bu adam.
Ah be, gol atacaktım, atamadım. Ultim de boşa gitti arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar ben ölüyorum. El Primo çok güçlü.
Hayır Poyraz, onu neden öldürmedin ya? Gol yedik. Siz kaleyi koruyun, tamam mı?
Tamam.
Kale hani?
Şifa bastım. Bizim kale... Bak az önce top... Heh. Beni koruyun, tamam mı?
Tamam.
Kale sen hangisisin ya?
Ben seni koruyacağım. Arkandan geliyorum. Aa, şurada bir kötü müzikçi var. Ne yapıyorsun?
Hayır çabuk Baran gol atmayın.
Öldürdüm.
Baran, Baran.
Öldürdüm. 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 Öldürdüm.
Tamam, bağırma.
El Primo'yu bir tek öldüremedim.
Ya gol atman lazımdı Baran ya. Neden bağırıyorsun hem?
Önünde ben varım bak. Topun önünde ben varım ama.
Tut.
Hayır.
Çabuk. Heh, helal, gol atamadılar. Çok güzel. Onu Baran, Baran saldır.
Ben attıramadım. Sizin sayenizde ben attıramadım. Bilmiyorsunuz değil mi?
Baran çabuk topun olduğu yere git. At. Helal. Arkadaşlar gol atabildik. Şimdi siz gidin onlara saldırın, ben size arkadan cam basacağım.
Kaleye koş, kaleye kaleye. Aferin kalede.
Çabuk Baran o topu al, gole at. At. Kaleye at. Arkadaşlar kazandık. Budur.
Ne oldu?
Yıldız oyuncu ben oldum. Evet arkadaşlar ilk maçımızı böyle bitirdik.
Ben kazanmış mıyım?
Evet kazandım.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Bir sandık açmıştım. Yeni karakter geldi. Bu üçüncü karakterim benim. Çünkü kutudan karakter geldi.
Bekle. Orada bekle.
Kusura bakmayın.
Tamam az sessiz ol.
Kupam.
Tamam konuşma. Dur. Poyraz'a kutu geldi arkadaşlar. Orada kutusu var. Açalım. Poyraz karakterini yükseltebiliyoruz buradan. Dur buraya geldik.
Ben hazır diyorum.
Bekle. Tamam sen hazır ver.
Time to take care of the weeds.
Al iki level karakterin oldu. Yapma dur. Burada kutusu var.
Basayım mı?
Açıyorum.
Evet.
Allah'ım inşallah karakter çıkar.
Bastım.
El Primo.
Tamam oraya bir kere bas.
Hayır.
Ay. Bas. Ha, tamam bekle. Arkadaşlar ben de karakter değiştiriyorum.
Ah ah ana. Ana.
Karakter değiştiriyorum.
Ben de.
Yalnız iki golü de Baran attı.
Arkadaşlar.
Yıldız oyuncu ben oldum ama.
Hangisine basayım, maviye mi? Ya ama.
Öyle bekle Poyraz. Arkadaşlar ben de Frank seçeceğim.
Ben bunu.
Sen onu seçme. Yoksa oynayamıyorsun. Şu ayıyı seç. Ayılıyı.
Aa, ben bunu istiyorum.
Ama onu Poyraz kullanıyor. İkiniz aynı anda aynı karakteri kullanamazsınız. Al.
Onu da ben.
Dur. Tamam.
Ya.
Hayır.
Sen burada hangisisin?
Şu elinde çekiç olanım. Hadi başlıyoruz.
Oha, sen bayağı güçlüymüşsün ya.
Arkadaşlar ikinci maçımıza girdik. Poyraz hadi ateş vurun şu iskelet adama. Baran Pro öldü. Allah ben de ateş edemedim arkadaşlar. Tak.
Arkadaşlar ben öldüm, yeniden canlandım.
Baran! Baran!
Susun ya, oyuna odaklanın.
Tamam. Arkadaşlar topu ben alıyorum. Şunu öldürün. Öldürün.
Ölme.
Baran abi sen hala oynuyorsun görünüşe göre.
Evet oynuyorum oğlum.
Arkadaşlar.
Top gidiyor.
Çabuk gol at Baran. At at.
Koşuyorum işte.
At. Bağırma be. Arkadaşlar ilk golümüzü attık. İkinci golü de biz atmalıyız. Vurun. Vurun. Çabuk onu öldür Baran. Helal helal. Ben o öndeki adamları öldürüyorum. Siz topu alın. Baran topu al. Aldı Baran topu.
Ama sen bizi koru.
Ya topu kim aldı?
Ya gol atacaktım, atamadım.
Aa, El Primo da top. Top El Primo'da.
Helal sana Yusuf abi.
Öldüm. Hayır öldüm. Arkadaşlar biriniz doğdu mu?
Helal abi.
Çabuk topunu.
Yusuf abi sana helal. Beni öldürdün.
Ya El Primo geldi. El Primo öldü Allah'tan.
Tamam ben öldürdüm hepsini.
En güçlüsü senin karakter. El Primo daha güçlü.
Aynen. Baran saldır ona. Sık sık. Ateş et. Ayını bas ayını. Baran.
Bastım.
Baran ileri geç. Baran.
Allah'ın El Primo.
Durun benim en güçlü şeyim de olsun. Bakın.
Arkadaşlara şunu söyleyebilir miyim?
Bakın ben güçlü.
Arkadaşlar her yerde çıkıyor, tüm haberlerde çıkıyor.
Tamam. Tamam.
Sakın Momo oynamayın.
Tamam susun. Ya neden onu söylüyorsun ya?
Niye?
Söyleme şunu.
Tamam. Allah Allah.
Hayır gol yiyeceğiz. Gol yedik.
Ama Allah'tan bir hakkımız daha var.
Ya ben oldu tövbe ya.
Bekle.
Ay çok az. Ay çok az. Bizim kazanmamız lazım.
Ne oldu bu?
Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın.
Nasıl hala gidiyorsun sen?
Kazanamıyoruz.
Baran saldır Baran. Topu at. Gol atacaklar. Poyraz geç. Arkadaşlar ikinci maçı kaybettik ya.
Olsun arkadaşlar, canımız sağ olsun.
Tamam sessiz olun.
Kim kazandı?
Onlar kazandı. Şimdi şuraya bas. Bekle şurada tuş var ona bas.
Kırmızılar kazandı, teröristler.
Evet. Onlar terör.
Niye?
Arkadaşlar Poyraz'ın kısa bir süreliğine gitmesi gerekiyor.
Ya niye?
Ha tamam Poyraz gitmedi gel.
Tamam tamam. Ben oynamayacağım ya.
Tamam Poyraz gidiyormuş arkadaşlar. Baran'la biz kaldık.
Parayı vereceğim daha.
Vereceğim. Arkadaşlar Poyraz gitti. Şimdi Baran'la biz kaldık. Arkadaşlar ben...
Evet arkadaşlar.
Yok bunu değil.
Ben hazır verdim.
Ben Daryl seçim. Evet arkadaşlar son maçımıza giriyoruz. Umarım bu maçı kazanırız. Değil mi Baran?
Aynen.
Yusuf.
Arkadaşlar yanımıza Elif de geldi. Ve onun yanında da Buğlem var. Hayır arkadaşlar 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 olamaz. Baran ateş etsene adamlara.
Ediyorum.
Dikkat et ölmemeye çalış.
Ölmemeye çalış demen çok kolay.
Arkadaşlar.
Ne?
Bekleyin burada pusuttum.
Arkadaşlar dondum ve öldüm. Bu adam iyi oynuyor anlaşılan arkadaşlar. Sık kafasına bir tane daha. Evet arkadaşlar. Şimdi umarım video dayanır.
Ya ya sabır ya selamet.
Selamun aleyküm.
Ah! Top.
Baran, Baran. Hayır, sakın, sakın.
Ben taktik buldum.
Sakın. Bizim kale. O bizim kaleye atma, tamam mı?
Taktik buldum.
Sakın bizim kaleye atma. Onların kalesine götür. Götür.
Tamam ya, taktik buldum, bir sus.
At, at. At. Helal Baran. Arkadaşlar Baran gol attı. Şimdi şöyle
Top bende herhalde. Evet bende.
Ya çıkın müzik dinleyeceğim.
Hayır. Video bitene kadar müzik açma. Baran topu bana at.
Ya
At. Atma, atma. Atma.
Ya niye?
Ya atma.
Bir at diyorsun, bir atma diyorsun.
Aba.
Arkadaşlar.
Ya ne oldu?
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Aa, Kaan gelmiş.
Ben git buraya git.
Ne?
Cüz cüz. Cüz var.
Arkadaşlar gol yedik, olamaz ya. Arkadaşlar çok kötü gol yedik. Hayır açma.
İçeride.
Tamam içeride olsun ama mutfağa git. Baran heh, topu ben alayım.
Al.
Sen beni koru, tamam mı?
Hı.
Siz adamları öldürün.
Ben öldürdüm.
Ama.
Ve gol. Arkadaşlar.
Bu maçı da kazandık.
Bekle. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evde kalın. Sağlıkla kalın. Bay bay.
Hoşça kalın.